Doların sabah saatlerinde yine bir anda tansiyonu fırladı. yirmi yedi lira yetmiş beş kuruşu gösterdiler saat sekiz ellide Asya piyasaları açıkken, yani sığ piyasada. Sonra yeniden piyasa açıldı ve yirmi yedi lira elli kuruşun altına geri çekildi. Neden gösterdiler diyorum? Çünkü o seviyeden yirmi yedi yetmiş beşten işlem yapılmamış olabilir ama kotasyon girildi. Kotasyon girildi, bir süre kaldı ama işte sonra yeniden aşağıya indi. Şu anda salı akşamı yirmi yedi lira elli kuruşta bankalar arası piyasada. Kapalı çarşıda ise yirmi yedi lira elli iki kuruştan şu anda ben videoyu çekerken dolarımızı satabiliyorduk. Yani dolar yirmi yedi ellinin üzerini kendisine yer etti. E sabah gördüğü, sabah kotasyon girden yirmi yedi yetmiş beşe gitmesi de çok fazla zaman almayacak. Bu belli. Çünkü içeride enflasyon yüksek. Bugün enflasyon açıklandı. TÜİK'in enflasyonu aylık yüzde dört nokta yetmiş beş. Geçen aya göre bir düşüş var gibi. Geçen ay yüzde dokuz civarındaydı. Ama yüzde dört nokta yetmiş beş de çok yüksek bir oran. Bir kere şimdi yıllık enflasyon yüzde altmış birin üzerine çıktı. yüzde altmış bir nokta elli üç ve biliyoruz ki bir ülkenin para birimi hemen olmasa da er geç ticaret ortaklarıyla arasındaki enflasyon farkı kadar değer kaybeder. Çünkü eğer öyle olmazsa, o kadar değer kaybetmezse yerli üretimin hiçbir cazibesi kalmaz. Kepenkleri indiririz ve Çin'den ithal ederek yaşamaya başlarız. O zaman da yüz binlerce kişi işsiz kalır. Hiçbir iktidar bunu göze alamaz. O nedenle er geç belki yerel seçimden sonra, büyük olasılıkla yerel seçimden sonra enflasyon kadar yeniden geçen Mayıs'ta ve Haziran'da gördüğümüz gibi Türk lirasının değer kaybedeceğini göreceğiz. Yabancı yatırımcılar Türkiye'ye bir türlü gelmiyor. Mehmet Şimşek gerçekten büyük bir çaba harcıyor. Şimdi yarın Londra'da yine yabancı yatırımcılara seslenecek. Üçüncü toplantısına katılacak yarın yabancı yatırımcılarla. Ama onun bütün çabasına rağmen yabancı yatırımcılar Türkiye'den uzak durmaya devam ediyor. Alaaddin Aktaş bu konuda verileri paylaştı. Bu tabloda görüyorsunuz. Yılbaşından bu yana ve seçimden sonra Türkiye'ye giren kısa vadeli yabancı sermaye, yani sıcak para, borsada seçimden sonra bir buçuk milyar dolar ama Ağustos'ta borsadan yine yabancı sermayenin, yabancının kaçtığını gördük. Geçen ayda bir yirmi iki Eylül arasında hepi topu yüz yirmi yedi milyon dolar girmiş. Borsaya giren sıcak para, yabancı sermaye tutarı. Son derece küçük bir tutar. Devlet tahvili tarafında da çok sınırlı olduğunu görüyoruz. Neden gelmiyor yabancı sermaye? Mehmet Şimşek'in bunca çabasına rağmen neden uzak duruyor yabancı sermaye? Bunun iki sebebi var. Birincisini daha önce birkaç kez anlatmıştım. O sebep sütten ağızlarının yanmış olması. iki bin yirmi yılının Kasım ayında göreve gelen Naci Ağbal döneminde Türkiye'ye ciddi bir sıcak para girişi olmuştu. Çünkü Naci Ağbal arka arkaya faiz artırımları yapmıştı. Ama iki bin yirmi birin Mart'ının sonunda bir anda Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından görevinden alınmıştı. Şimdi yeniden aynı şeyin Mehmet Şimşek'in başına gelmeyeceğinden emin olmak istiyorlar. O yüzden bekliyorlar. Ama bir sebep daha var. Yabancılar doların daha da yükselmesini bekliyor. Bunu Alaaddin Aktaş'tan okuyalım. Nasıl bir ekonomi gazetesinin yazarı, biraz önce gördüğümüz tabloyu paylaşan yazar şöyle diyor.
Yabancı öncelikle gelirken kazanmak, ardından da alırken kazanmak ister. Gelirken kazanmak, yabancı yatırımcı bir milyon dolar getirdiğinde eline yirmi yedi liralık dolar kurundan yirmi yedi milyon lira değil de tabii ki daha yüksek kurdan örneğin otuz milyon lira geçmesini ister. Yabancı da biliyor ki yirmi yedi lira olması gereken yer değil dolar için. İşte otuz lira mı onun üzerinde başka bir seviye mi, ama bir seviyeye yükselmesini bekliyor ki o seviyeye çıkınca elindeki dolarları biraz daha yukarıdan bozdursun ve Türkiye'den daha çok para kazansın. Mehmet Şimşek'in düzenlediği toplantılara rağmen Türkiye'den uzak durmalarının ikinci sebebi de işte bu. Türkiye'den biraz çıkalım, Amerika'ya gidelim. Altın geçtiğimiz haftanın başında bin dokuz yüz kırk doların üzerindeydi ve bir haftadan kısa sürede bin sekiz yüz on beş dolara kadar bugün düştü. O düşünce içeride de gram altın düştü. Ama fiziki altının fiyatı kapalı çarşıda daha yüksek. Dün bir izleyici o seviyeden gram altın bulabiliyorsan ben almaya hazırım diye yazmış. Ama ben bunu daha önce aktarmıştım. Kapalı çarşıda fiziki altının fiyatı evet yüksek. Burada görüyorsunuz bankalar arası piyasaya göre. Bunun sebebi Ağustos'un başında altın ithalatına kota getirilmiş olması. İçeride bu yüzden altın arzında bir problem var, bir kısıt var ve bu da fiziki altının fiyatının yükselmesine yol açıyor. Ons altına dönelim. Bugün bin sekiz yüz on beş dolara kadar indi ama sonra oradan dipten alım geldi. bin sekiz yüz yirmi yedi dolarda ben videoyu çekmeye başladığımda, yani aslında altında bu kadar sert düşüş bir alım fırsatı da her enstrümanda olduğu gibi sert düşüşleri bazı yatırımcılar bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor ve işte bin sekiz yüz on beş dolardan tepki geldi, bin sekiz yüz yirmi yedi dolara kadar yükseldi. Altındaki düşüşün temel sebebi dolar endeksinin yükselişi ve bu arada Amerikan devlet tahvillerinin faizinin yükselişi. on yıllık Amerikan devlet tahvilinin getirisi faizi yüzde dört nokta yedinin de üzerine çıktı. Altını düşüren sebep yani dolar endeksinin yükselişi, Amerikan devlet tahvillerinin faizinin yükselişi ki onların da arkasında Fed'in verdiği şahin mesajlar var. Ve o da altını düşürdü. Ama sadece altını değil, aynı zamanda sterlini de düşürdü. Sterlin Eylül ayında son bir yılın dolar karşısında en kötü performansını gösterdi. yüzde üç nokta yetmiş beş dolar karşısında değer kaybetti sterlin. Ve dolar karşısında düşünce Türk lirası karşısında da düştü. Geçtiğimiz ayın başında otuz dört liranın eşiğindeydi. Şu anda bugün otuz üç nokta yirmi altı lirada. Sterlindeki düşüşün bir sebebi biraz önce gördüğümüz gibi Fed'in şahin mesajlarıysa bu arada İngiltere Merkez Bankası'nın da ben artık parasal sıkılaşmanın sonuna geldiği mesajı vermesiydi. Bu arada Minted'a bakalım. Minted bu kanalın altın sponsoru. Minted bir fintech platformu ve Minted uygulamasını telefonunuza indirip altın ve gümüş almanız, dilerseniz Minted üzerinde biriktirmeniz, dilerseniz adresinize sigortalı ve sertifikalı biçimde kargolatmanız mümkün. Minted'ın Türkiye'deki en büyük yatırımcısı Kapalı Çarşı'nın tanınmış şirketi Nadir Metal Rafineri.
Biraz önce gördüğümüz gibi altın ithalatına kota getirildi. Bu da fiziksel altının fiyatının kapalı çarşıda bankalar arası piyasanın üzerinde seyretmesine neden oluyor. Ve işte Minted'da bir gram ve üzeri fiziksel altınlarınızı, Minted'da aldığınız bir gram ve üzeri fiziksel altınlarınızı Türkiye'nin her yerine sertifikalı ve sigortalı biçimde kargolatmanız mümkün. Bu arada Minted'da bir çekiliş kampanyası var. Yeni bir kampanya. otuz bir Ekim'e kadar, yani girmiş olduğumuz ayın sonuna kadar tek seferde en az on gram altın veya yedi yüz elli gram gümüş alan şanslı bir izleyici Apple AirPods Max kulaklık kazanacak. Kazanan izleyicinin ismini ay sonunda yine bu kanalda duyuracağım. Bu kampanyaya nasıl katılabileceğinizi ve Minted'la ilgili diğer detayları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsaya geçelim. Her gün videoların sonunda yaptığımız gibi. Borsa İstanbul sabah eksi başladı yüzde bir civarında ama sonra yükseliş geri döndü ve sekiz bin beş yüz altmış ikiye kadar çıkıp saat bire ikiye kadar yükseldi. Ama saat bir iki civarında yabancıların satışları başladı. Yabancı yatırımcı bugün Türk Hava Yolları'nda, kamu bankalarında, İşçi'de, yatırım ortaklıklarında satış yaptılar. Ve üç dört gibi de saat yeniden sekiz bin beş yüzün psikolojik seviyenin altına geriledi borsa. Ama son bir saatte yeniden alımlar başladı ve sekiz bin beş yüzün üzerinde kapatmayı başardı bist yüz endeksi. İşlem hacmi iki yüz on milyar lira civarında. Kağıt bazında hareketlilikler bugün gördük. Otomotiv sektörü hareketliydi. Ford Otosan bir kere tavan oldu. Çünkü çok iyi bir temettü açıkladı. yirmi dokuz lira temettü veriyor. yüzde üç nokta elli iki temettü verimi. Onu diğer oto şirketleri izledi. Türk Traktör ve diğer otomotiv hisselerinde de yükselişler gördük. Otosan kadar olmasa da. Bu arada Petkim bugün iyiydi. Petkim Star Rafinery'deki payını arttırıyor. Bir satın alma yapıyor. O da yine bugün Petkim'e yaradı. Ama dün daha genel bir yükseliş vardı borsada. Bugün o kadar genele yayılmadığını gördük. Daha sınırlıydı. Ama çok fazla satış da yoktu. O yüzden piyasa yukarıda kalmaya devam ediyor. sekiz bin altı yüz direnç yukarıda ve aşağıda da sekiz bin üç yüzün destek olduğunu görüyoruz. Kim sattı, kim aldı bugün? Yabancı yatırımcılar dedim. İşte yukarıda en fazla nette satış yapan bir milyar liradan fazla teb yatırım ki onun da yabancılarla çalıştığını biliyoruz. Zaten Bank Paribas ana hissedar bir Fransız bankası. Ardından yatırım finansman yedi yüz elli milyon liraya yakın, onun da nette satışı var. Karşısında ise İş Yatırım iki milyar liraya yakın nette alım yaptı. Akbank aldı, Türk Hava Yolları aldı, Şişe aldı, altın sertifikası aldı. Bunu bir alım fırsatı olarak değerlendirdi ve Yapı Kredi Bankası aldı. teb Yatırım ne sattı? teb Yatırım Türk Hava Yolları sattı, Sahol sattı, Vakıfbank, Akbank, İşçi sattı. Yatırım finansmanı ne sattı? O da Türk Hava Yolları sattı. Yapı Kredi sattı, Garanti sattı, Ereğli sattı. Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.